İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından İZBAN biniş ücretlerinde yeni düzenlemeye gidildi. Bu kapsamda Aliağa Tepeköy hattında tam kart biniş ücreti yüz doksan dokuz T L on altı kuruş, öğrenci kart biniş ücretleri yüz yirmi iki T L otuz iki kuruş, altmış yaş üstü kart biniş ücretleri ise yüz otuz T L beş kuruşa yükseltildi. Peki İzmirliler düzenleme hakkında ne düşünüyor? Gelin beraber soralım.
E, İzmir'de belediye yönetemiyor.
Bir öğrencinin de cebine bayağı bir zarar oluyor.
Yani İzmir'de gezmek artık yük.
Sebebi nedir yani? seksen lirayken niye yüz yetmiş liraya çıktı? Sebebi nedir? E, insanlar zaten zar zor para bulabiliyor. Bir de yüksek lira ücretini yukarıya neden çektiler anlamıyorum yani.
Sizce peki ne kadar olmalıydı ücretler?
Sabit olması lazım ya. Her tarafta sabit olması lazım. İzban başka, otobüs, belediye otobüsleri başka. Ne bileyim diğer özel şeyler farklı. Farklı farklı şeyler var yani. Ücretler var.
İzban'da ücretsiz doksan dakika uygulamasından faydalanamıyorsunuz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
İktidarın da değişmesi gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Zaten İzmir'i kendiniz görüyorsunuz. Ee, İzmir'de belediye yönetemiyor. Her taraf çöp pislik içinde. Köy tarlasına benzemiş yollar. Her taraf harita gibi. Yani köyün yolları buraların yollarından daha iyi. İnsanları araçlarına zarar veriyor. Sanayiye, oraya buraya masraf, maliyet yani.
Zaten zam gelmeden önce de pahalıydı. Yani hem aktarma süreleri de kalktı farkındaysanız. Biraz zorluk çekiyoruz.
Bir genç olarak neler düşünüyorsunuz? Çünkü öğrenci ücretlerinde de bir artış sağlandı. Sizce hani öğrenciler için bu ücret fazla mı?
Tabii ki de fazla çünkü hani bir öğrenci bir yere gidememek için zaten üç dört tane vesait yapmaya çalışıyor. Hani hem dolmuş, İzban, metro, ESHOT bunlar olunca tabii öğrencinin de cebine bayağı bir zarar oluyor.
Öğrencilere yeterli destek sağlanıyor mu sizce?
Ya şu an bence öğrencilere yeterli destek sağlanmıyor. Bunu da herkes farkında zaten ama dediğimiz gibi elimiz kolumuz bağlı, yapacağımız da bir şey yok. Yani adam akıllı da görüşlerimizi zaten sergileyemiyoruz. Böyle bir durum var maalesef.
Öğrenci biniş ücretleri ne kadar olmalıydı? Beklentiniz ne yöndeydi?
Ya ben tabii ki de çok düşük de olmasını bekliyorum, çok fazla da olmasını beklemiyorum ama en azından hani bir biniş olarak yirmi lira, on beş lira tarzı olabilirdi.
Valla çok fazla geliyor. Şey, şu an otobüse bindim. Buna da ayrı tutacağım. Mesela eskiden ne güzel doksan dakika oluyordu. Şu an yok. Yani maaşımızın çoğu yola gidiyor. doksan dakika geri gelsin.
Öğrencilere ne tür düzenlemeler yapılmalı? Çünkü öğrenci ücretleri de çok fazla arttırıldı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hepsi anne babaya bağlı. Yani bir maaş alıyor adam, ona versin. Kendi yolunu versin. Çocuklarına harçlık mı versin? Hangi birini verecek? Kira mı versin? Yani çok çok fazla. Yani İzmir'de gezmek artık yük.
Kilometre başına bayağı arttırdılar. Mesela eskiden Aliağa'dan bindiğimiz zaman Selçuk'a iki biletle gidiyorduk. Şimdi yaklaşık iki yüz kırk altı iki yüz elli lira gibi bir rakam oluşmuyor. Bu kadar çok olmamalı. Bir vatandaşın maddi gücüne göre bir ayarlama yapmaları lazımdı. Zaten her şey artıyor. Enflasyon zaten Düşüyor diyorlar. Ben inanmıyorum düştüğüne zaten. Sadece görünürde <laughs> kağıt üzerinde gözüküyor. Vallahi indi bin diye şey yapıyor zaten. En düşük rakam al otuz T L diye şu an biliyorum oldu alıyor. Onun dışında durak sayısı arttıkça zaten rakamı arttırıyorlar. Aliağa'dan Selçuk'a kadar tek biletle gidelim ama belli bir şey ayarlamaları lazım ki vatandaşa fazla külfet olmasın. Yani o taraflarda çalışan arkadaşlarımızlar hepsi şikayetçi.
Hayatım zaten biz emekliyiz. Biz bir yere gidip geldim en azından ne veriyoruz mesela otuz otuz altmış. Bir de dönüşü var bunun yüz yirmi bin lira. E bunun çocuklarla olduğunu düşün. E, yıkım oluyor insana. Anca altmış beş yaş üstü olanlar kullanabiliyor bunu. Öbürküler kullanamıyor. Normal vatandaş veriyor biletini, geçiyor gidiyor.
Açıkçası ben fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle bu İzban'dan otobüse binerken tekrardan para ücret ödememiz çok saçma. Çünkü yani birçok kişi kullanıyor bunu. Biz İstanbul'daki gibi aşırı derecede metro ağı yüksek bir şehir değiliz. İzban çok kullanıyoruz. Ve halka da açıkçası yük, zaten ekonomimiz şu an çok kötü bir halde. Bir de ekstra ekstra zam artı bunun olması çok berbat.
Çok fazla. Bütün halk gibi biz de rahatsızız yani bu durumdan dolayı. Yani bu kadar zam yapılmamalıydı zaten.
Tam kart biniş ücretleri Aliağa Tepeköy hattında yüz doksan dokuz T L oldu. Bu konu hakkında
Evet, olmuş. Hatta gelirken onu konuştuk, çok fazla olduğunu. Yani bir de saçma geliyor bu bana. Hani ön, önden bu kadar alınması, sonra iade edilmesi. Zaten bu durum çok rahatsız edici bir durum. Bazen unutuyoruz, kalıyor öyle. Olan para gidiyor. Yani tabii ki rahatsızız.